2000'li yılların başında Championship Manager oynayan herkesin bildiği bir isim vardı: Maxim Tsigalko. Oyunda neredeyse kusursuz bir forvetti. Hızı, bitiriciliği ve bitmeyen enerjisiyle birkaç sezonda yüzlerce gol atabiliyordu. Championship Manager oyununda her şey inanılmaz derecede gerçeğe yakın yapılmaya çalışılıyordu. O dönemin şartlarında imkansız bir iş başarılıyordu. Scouting ekipleri oyuncuların verilerini toplarken bugünkü gibi gelişmiş yazılımlar yoktu. Mecburen maçlara gidip izliyor, kulüplerden bilgi alıyor ve oyuncuları sahadaki haliyle oyuna ekliyorlardı. İnternetin henüz yaygın olmadığı, maç yayınının şimdiki kadar sık olmadığı bu dönemlerde kulüplerin gözü kulağı buradaydı. O dönem için kimse Belarus'tur, İsviçre'dir, Fransa 2. Lig'dir, buralarda neler olduğuna dair pek fikri yoktu. Fakat Championship Manager ekibi, scout'u ve bilgi komitesiyle her tarafı talan ediyordu. İşte bu yüzden oyunun data verilerine herkes inanılmaz güveniyordu. Gerçekten de çoğu yıldız önce Championship Manager tarafından keşfedildi. Championship Manager yetkilileri genç Maxim'i inanılmaz potansiyele sahip bir forvet olarak oyuna ekledi. Ve oyunda bir anda dünyanın en iyi golcülerinden biri haline geldi. Gerçek hayatta henüz Belarus Ligi'nde yeni yeni forma giyen bir gençti. Gerçek hayat siyahla beyaz gibiydi. Dünya onun adıyla kasıp kavrulurken her şeyden habersiz olan Tsigalko canıyla cebelleşiyordu. Çünkü Tsigalko'nun oynadığı Belarus o sıralar hem ekonomik krizle hem de bölgesel gerginliklerle uğraşıyordu. Yıllar sonra futbol araştırmacıları ve oyun hayranları Tsigalko'nun peşine düştü ve onu buldu ve ona Championship Manager'daki ününden bahsetti. Ama Tsigalko'nun cevabı herkesi şok etti. Oyun mu? Ne oyunu? Benim böyle bir şeyden haberim yok. Orada ne yaptım ki? Dedi. Onun için hayat futbolu bırakıp sessizce ailesiyle yaşadığı Belarus'un küçük bir şehrinden ibaretti. Kendisi Championship Manager'da bir süper yıldızdı. Ama ne oyunu biliyordu ne de orada bu kadar ünlü olduğunu, ne kadar sevildiğini, forum sitelerinde arandığını duyunca şaşırmıştı. Fakat futbolu bırakıp ağır işler yapmıştı. Ülkenin kaotik durumundan ötürü sokaklara kadar düşmüştü. Futbol dünyası onun o halini görünce adeta yıkılmıştı. 2022'de henüz 37 yaşındayken kimsesiz bir şekilde sokaklarda hayata veda etti. Bir efsane de böylelikle yok olmuş oldu.